Arkadaşlar kıvırcık yollarda olarak Avanos'a geldik. Sallanan köprüden geçiyoruz ama geçerken de dedik ki işimiz böyle müzik altında dedik böyle. Aşağıda arkadaşlar güzel sanat yapıyor maşallah, helal olsun valla. Takdir ettim, harika. Yani tabii ihtiyaçları gereği illaki yapıyor ama amaç e, para almakla amaç sanat yapmaktır arkadaşlar. Buyurun.
Ee, atıversen de bir şeyler.
Ve, ve gerçekten burada gerçek sanatçı belli. Bakar mısın? Normalde kanun dinleyemek hiçbir yerde vallahi. Normalde gidip oturup bir de kanun dinleyemezsin. Yani o adam bak gel. Bayılıyorum ya.
Beyan. Beyan.
Söylemiyorsunuz değil mi? Söylemiyorsunuz değil mi? Söylüyor musunuz?
Sen söyle.
İndim havuz başına, bir kız çıktı karşıma. İndim havuz başına, bir kız çıktı karşıma. Aç kollarını sar boynuma, üşüdüm üşüdüm saramam ben. Aç kolların sar boynuma, üşüdüm üşüdüm saramam ben. Avanos'a geldiğinizde arkadaşlar sallanan köprüyü geçiyorsunuz, tamam mı? Tam ayağında abilerimle oturup dinliyorsunuz. Güzel bir sanat, güzel bir ama tabi boş geçmiyor tabii ki böyle mecburen.
Ölemem ben,
Ben gidemem ben,
senden başka yar sevemem ben.
Ölemem ben, gidemem ben, her güzele
Başka yar sevemem ben.
Aç kolların sar boynuma. Gel gel, gel saramam ben. Aç kolların sar boynuma, üşüdüm üşüdüm saramam ben. Of of. Gelmiş. Gözümü kapattım ben. Devam. Aa, devamı gel. Biz de uzun hava giremedik yani. Hareketli bir şey de giremedik. Sar boynuma, üşüdüm üşüdüm saramam ben. Aşk kolların sar boynuma, üşüdüm Üşüdüm saramam ben. Taş kolların sar boynuma, üşüdüm, üşüdüm saramam ben. Üşüdüm, üşüdüm saramam ben. Değerli arkadaşlar, Kıvırcık yollarda devam ediyor. Avanos'a geldiğinizde mutlaka sallanan köprüyü geçiyorsunuz. Geçtikten sonra her gün burada mısınız arkadaşlar?
Hafta sonları buradayız.
Cumartesi, pazar burada arkadaşlar.
Cumartesi, pazar buradayız.
Çıkın çıkın gelin diyor. Tamam, bilginiz olsun.
Evet, çıkın çıkın gelin.
Tamam. İsimler ne arkadaşlar?
Samet.
Samet Özcan.
Özcan.
Gerçekten sanat harikası. Yemin ediyorum bakın bunu, bu müziği yani kanun hiçbir dinleyemezsiniz ya. Vallahi direkt bayıldım geldim. Harikaydı.
Az çok demiyoruz, boş geçmiyoruz.
Arkadaşlar yüreğinize sağlık. Ben, ben geçmedim, rahat olun.
<laughs> Evet.
<laughs> Emin olun geçmezler. Kıvırcık yollar devam ediyor.
Buradan
Bizi de devam, devam, devam edin.
buradan programımızın adı Kıvırcık Yollarda.
Kıvırcık yollarda.
Bizi takip edin, bizi takipte kalın. Sürprizler sizi bekliyor.
Adam reklam yaptı, harika ya, süper ya, süper. Teşekkür ederim, çok sağ olun, kolay gelsin. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.